Harika ürünlerle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Damaks gelin setimiz. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, gelin setimiz toplamda 7 parçadan oluşmakta. Pamuk kumaştan üretilmiş Fransız güpür dantel detayının yer aldığı harika ürünler olmuş yine. 4 adet yastık kılıfım var. 2 tanesi kırlent şeklinde geçmekte. 2 tanesi de pamuk kumaş üzerine Fransız güpür dantel detayının yer aldığı gerçekten gösterişli ürünler. Ebatları ise 50'ye 70 santim ebatlarında. Bir adet çarşafımız var. Aynı tonlarda 200'e 220 santim ebatlarında. Nevresimimiz var. 240'a 260 santim ebatlarında. Fransız güpür dantel detayının yer aldığı, bakın simli iplerden işlenmiş harika gösterişli mi gösterişli bir ürün olmuş yine. Yatak örtümüz var. Yatak örtümüzün ebatları 240'a 260 santim ebatlarında. Kendi üzerinden desenli, motifli harika bir ürün olmuş yine. Evet, ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verip ürünlerimizle alakalı tüm videolar için YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.